Merhaba herkes, Goodix kanalındasınız. Bugün Epic Games hesabında e-postayı doğrulamasız değiştirmeyi göstereceğim. Kod olmadan. Siteye gidiyoruz. Hesaba giriş yapabilirsiniz. Hiç gerekli değil aslında ama giriş yapılmış bir hesap örneği göstereceğim. İşte. Hızlıca duralım. Yardıma tıklayın. Epic Games Store'u seçiyoruz. Bize ulaşın düğmesine tıklayın. İşte e-posta adresimiz. Başka bir hesaptan da yazabilirsiniz. Platforma buradan giriyoruz. Sorunun ne olduğunu seçiyoruz. Seçiyoruz. Burada Epic Games hesabını seçiyoruz. Ve burada şöyle bir şey yazmalıyız. Lütfen e-posta adresimi değiştirin. Yeni e-posta adresinize Doğrulama olmadan, çünkü erişimi kaybettim. İşte ayrıca ek destek olmaması için. Ödeme kanıtlarınızı buradan gönderebilirsiniz veya hesabınızın sizin olduğuna dair başka kanıtlar. Örneğin en sık kullandığınız I P adresi, hesabın oluşturulma tarihi ve benzeri ve göndere tıklayın. Bu e-postaya yanıt alacağınızı unutmayın. Yani erişimi olmayan bir hesaptaysanız S M S alacağınız e-posta ile giriş yapmalısınız. Yoksa cevabı kaçırırsınız ve ala tıklayın. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenin, kanala abone olun. Ben Goynik'tim. Herkese iyi şanslar. Hoşça kalın.